Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Aşkım telefonun niye kapalı ya? Ben çok sıkıldım. Bir şeyler mi yapsak acaba? Sen ara beni telefonunu açınca hemen, olur mu? Nazan, keyfin yerinde bakıyorum.
Ay yok ya. Seni düşünüp düşünüp dertleniyorum işte.
Ya bırak Nazan ya. Bırak. Kesin içinden oh olsun diyorsun değil mi?
Vallahi benim oh olsun diyebilmem için sadece kızın Yiğit'e aşık olması yetmez. Yani Yiğit'in de seni o kızla aldatıyor olması gerekir değil mi?
Ne diyorsun Nazan ya?
Hayır, yani diyorum ki şimdi benim oh olsun demem için ortada bir şey olması gerekir yani. Ortada bir şey yok ki. Yoksa var mı? Ay İclal, ben bütün sayfayı okuyamadım. Ay yoksa karşılıksız aşk değil miymiş? Ay yoksa Yiğit de mi kıza aşık?
Ay Nazan, sus ya. Geldim şuraya insan gibi konuşalım, barışalım diye yine abuk subuk konuşuyorsun yani. Üf, sus. Kapa o çeneni, kız hiçbir şey bilmeyecek.
Ay sen hırsını kızdan değil benden çıkaracaksın galiba İclal.
Nazan, çeneni kapat tamam mı? Kız hiçbir şey bilmeyecek. Sonra ben nasıl büyük bir zevkle ondan hırsımı çıkaracağım göreceksiniz hepiniz. Sus şimdi. Keyif çatacağım ben. İnadına keyif çatacağım.
Of. Tabii tabii İclal'cim. Sen keyfine bak. Ben öyle boş boş konuşuyorum işte.
Konuşma Nazan ya. Konuşma. Öf.
Hafize, şu çayımı bir tazeleyiver bakayım.
Senin işin gücün yok mu be adam? Bu kaçıncı çay sabahtan beri tepemde?
Allah Allah, zoruna mı gitti? Bir demli çay istedik, ne var yani?
Hayır canım, ben çay içmene bir şey söylemiyorum ki. Ama böyle yayılıp yayılıp kendi evinin baş köşesinde gibi.
Artık burası bizim evimiz sayılmaz mı be Hafizem?
Tövbe yarabbim.
Ya tövbesi mi kalmış artık bu saatten sonra Hafize, Allah'ını seversen.
Tayyar Efendi!
Buyurun Aytül Hanım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha? Bu nasıl bir oturuş şekli böyle? Bunlar nasıl abuk subuk konuşmalar? Bu ne cüret?
Ya, yorulmuşum da biraz soluklanayım dediydim Aytül Hanım.
Sen aklını mı yitirdin be adam?
Aman Aytül Hanım yani şimdi böyle laflarla kalp kırmanın ne lüzum var değil mi yani?
Sen kendinde misin? Ha? Gündüz vakti içki falan mı içtin? Ateşli bir hastalık mı geçiriyorsun sen?
Yo iyiyim, turp gibiyim çok şükür.
O zaman bu halin ne be adam? Burası bizim evimiz filan demeler. Sen kendinde misin?
Aytül Hanım yanlış anladınız. Tayyar Efendi emektarlığımızı şey etmek için...
Bir daha böyle konuştuğunu duymayacağım, böyle davrandığını görmeyeceğim. Fena olur.
Aa, Tayyar Efendi duymadın mı be kadını?
Fena yaparmış. <laughs> Bizim arkamızda kapı gibi Nur Kozan var artık be. <laughs> Hiçbir şeycik de yapamaz. Allah.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Yiğit felaket. Eğer korktuğum başıma geldiyse felaket. İşin biter bitmez ara beni. O kadın halasına, eniştesine her şeyi anlatmış. Eğer gerçekten böyleyse felaketin büyüğü.
Ay bu Yiğit. Ah, Yiğit! Ay Yiğit! <laughs>
Bir siz eksiktiniz.
Siz de teknelenmişsiniz. <laughs>
Ya öyle oldu.
Aramıza hoş geldin Yiğit'ciğim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Tahsin Bey. Sağ olun.
Ay, çok keyifli değil mi ama? İclal nerede?
Evdedir herhalde.
Biz de Tahsin'le şöyle bir boğaz keyfi yapalım dedik. Karı koca hep beraber.
Ne güzel. Size o zaman iyi boğaz gezmeleri.
Yiğit'ciğim, marinada komşu olduk madem, görüşelim. Bir gün birlikte açılalım.
Tabii tabii. Neden olmasın? Beraber de açılırız.
Ay biz haftaya kaçıyoruz Tasos'a. Hep beraber Yunan adaları yapalım. Çok keyifli olur bu yaz değil mi?
Olur tabii. O da keyifli olur. Onu da yaparız. İzninizle ben çıkıyorum. Sağ olun. Demek ki yerine bir marina bulacağız.
Çok iyi olur.
Hadi iyi boğazlar.